İstanbul'u süsleyen, zinetleyen Selatin camilerinden bir başka ifadeyle Osmanlı padişahlarının yaptırdığı camilerden biri de öteden beri bilindiği gibi Sultanahmet Camisi'dir. Bu muhteşem camiyi on dördüncü Osmanlı padişahı on dört yaşında tahta çıkınca yaptırdı ve bu cami Sultanahmet Camisi Ayasofya'ya nazire olarak yapılmıştır.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür meye.
Tarihlerden öğrendiğimize göre birinci Ahmet Han Topkapı Sarayı'ndan çıkıp da Ayasofya'nın önünden geçerken başını döndürüp başını sağa çevirip pek de bakmazmış Ayasofya'ya ve içinden şöyle bir duygu geçirirmiş.
Cezbesi aşkın karışmıştır meye.
Ben öyle bir cami yapacağım ki ihtişam bakımından, mükemmellik bakımından Ayasofya'dan daha üstün olacak diye bir şiddetli arzu taşırmış. Altı minareli Sultanahmet Camisi'ni yaptırıyor. Tabi bunun tarihte evveliyatı da var. Ayasofya Kilisesi, Ayasofya Camisi, Ayasofya Müzesi diyoruz biz. Ama bilindiği gibi önce Ayasofya bir Hristiyan mabedi olarak, bir kilise olarak yapıldı ve Ayasofya'yı inşa eden Justinian, Bizans İmparatorluğu'nun en önemli hükümdarlarındandı ve böyle muhteşem bir eseri büyük masraflarla yaptırıp da bir gün keşfe geldiği zaman alıcı gözle, ibret gözüyle yaptırmış olduğu Ayasofya Kilisesi'ni gezerken mabedin ihtişamı o kadar hoşuna gidiyor ki, ey Süleyman seni geçtim diye duygularını dile getiriyor. Tabi bu sözüyle Süleyman Mabedi'ni, Hazreti Süleyman'ın Kudüs'teki mabedini kastediyor. Hakikaten bu muhteşem bir eserdir. İşte yıllar sonra birinci Ahmet de Sultanahmet Camii'ni yaptırınca efendim o da şöyle bir cümle söylüyor. Ey Justinian, ben de seni geçtim. Evet, kabul etmek lazım ki Bizans'ın, Konstantiniye'nin en önemli kiliselerinden birisi, hatta birincisi Justinian'in inşa ettirdiği Ayasofya'dır. Ayasofya daha önceki Bizans kralları tarafından da yaptırılmıştır ama onlar ahşap olduğu için yangınlarda vesairede yanmıştır. Esas Ayasofya'yı, bugünkü Ayasofya'yı Justinian yaptırmıştır. Ama ilerleyen zamanlarda tahribata uğramıştır. Bilhassa bin iki yüz dörtte Latinlerin İstanbul'u, Konstantiniye'yi işgal etmesiyle birlikte Ayasofya'da birçok tarihi eser gibi büyük zararlar görmüştür, depremler geçirmiştir. Ayasofya daha sonraki yıllarda, yani Fatih'in İstanbul'u fethetmeye hazırlandığı yıllarda bir bakıma harabe haline gelmişti. Eğer yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet de kendisinden önceki hükümdarlar gibi İstanbul'u alamasaydı bugün Ayasofya diye bir tarihi mabet olmayacaktı. Çünkü Ayasofya bu uzun zamana mukavemet edemeyerek ve çeşitli tahribatlara maruz kalarak bir hayli yıpranmıştı, harap olmaya yüz tutmuştu. Allah'tan Fatih İstanbul'u alınca bilindiği üzere hemen camiye çevirdi, minareler ilave edildi, gerekli tamirat yapıldı ve Ayasofya asıl özelliğini ve güzelliğini Fatih Sultan Mehmet'le kazandı ki, yani yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Ayasofya'da Müslüman oldu. Daha sonraki Osmanlı padişahları da bu padişahların hiç değilse bir kısmı Ayasofya'yı takviye ettiler. Şadırvan yaptırdılar, Sıbyan Mektebi yaptırdılar, çeşme yaptırdılar. Mesela birinci Mahmut efendim bu saydığımız eserleri, yani çeşmeyi, mektebi, Sıbyan Mektebi'ni ve şadırvanı yaptırmıştır ki onlar da mimari bakımdan birer şaheserdir. Efendim ikinci Selim minareleri yaptırmıştır. İkinci Beyazıt minare ilave etmiştir. Diğer padişahların da Ayasofya'ya ilavesi var. Yani bütün bu özelliklerinden dolayı Ayasofya dört dörtlük, dört başı mamur bir cami hüviyetine, bir cami güzelliğine bürünmüştür. O gün bugündür İstanbul deyince önce aklımıza Ayasofya geliyor. Fatih sayesinde Ayasofya camiye çevrilmiştir. Bundan çıkan anlam şudur ki Ayasofya'nın ilk yapıldığı tarihten bugüne kadar birçok hükümdar onun yapımında, efendim tamiratında, onarımında büyük rol sahibidir. Ama unutmayalım ki İlk banisi Justinian önemli bir şahsiyettir. Kilise olarak, yıllarca kilise olarak kullanıldıktan sonra Fatih Sultan Mehmet onu camiye çevirmekle Fatih de Justinian kadar, hatta ondan daha önemli ölçüde büyük bir şana, bir şerefe sahiptir. Çünkü Ayasofya'yı, Ayasofya Kilisesi'ni camiye çevirmiştir ve Müslümanlara armağan etmiştir, hediye etmiştir. Dolayısıyla bu bakımdan iki hükümdar da önemlidir. Ama şunu da unutmayalım, Ayasofya Camisi seksen altı yıllık bir fetret yaşadı. Yani müze olarak kullanıldı. Peki onu asli kimliğine kim kavuşturdu? Bunu da herkes biliyor zaten. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu cesareti, bu heyecanı, bu güzelliği ortaya koyarak, yani Ayasofya'yı efendim camiye çevirmek suretiyle diğer hükümdarlar gibi adını tarihe altın harflerle yazdırmış oldu. Demek ki Ayasofya deyince aklımıza Justinian geliyor, Fatih Sultan Mehmet geliyor. Bundan sonraki nesiller bu isimlere Cumhurbaşkanımız da ekleyecekler.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqîne ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn.
Unutmayalım, Ayasofya'nın tarihi vardır, edebiyatı vardır, folkloru vardır, maneviyatı vardır. Ayasofya kürsüsüne çıkmış bunca alim, bunca vaiz, Ayasofya'nın caminin, ibadetin, İstanbul'un önemini çok güzel cümlelerle anlatmışlardır. Ayasofya bir heyecanlı mabettir. Yapıldığı günden bu zamana gelene kadar Ayasofya heyecanı devam ediyor. Ne mutlu Türk milletine ki böyle bir hükümdar tarafından fethedilmiş olan bu şehirde yaşıyoruz ve Ayasofya'yı görmekle, Ayasofya'da namaz kılmakla mutlu oluyoruz. Unutmayalım, İnanç, iman insanı mutlu eder ve ibadetler de inancımızın cisimleşmiş bir tezahürleri olarak kültür tarihimizin önemli eserlerini teşkil ediyorlar.